Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Koronavirüsle mücadelenin sürdüğü şu günlerde Türkiye'de bilimsel araştırma yapılmasına izin şartı getirildi. Salgınla mücadele etmek için maske takmak zorunlu ama dağıtımındaki karar değişiklikleri nedeniyle vatandaşlar maskeye ulaşmakta sıkıntı çekebiliyor. Koronavirüs hastaları için plazma tedavisi umut oldu. Bu konuların ayrıntılarına göz atacağız ama ilk konumuz kamuya ait kurumların değerlerini artırmak amacıyla kurulan Varlık Fonu'na yönelik iddialar. Devlete kaynak yaratmak amacıyla 2016 yılında faaliyete geçirilen Türkiye Varlık Fonu yine tartışmaların odağında. Türkiye'nin stratejik varlıklarının değerini artırmak hedefiyle kuruldu. Ama Varlık Fonu'na devredilen Devlet Demiryolları, PTT, TOKİ ve Çaykur gibi şirketler zarar ediyor. Varlık Fonu'nun faaliyetlerinin meclis denetiminden uzak tutulması ise muhalefetin tepkisine neden oluyor.
Her büyük adım gibi
Ağustos 2016'da kurulan Türkiye Varlık Fonu, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devreye girmesiyle 2018 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bağlandı. Fonun Yönetim Kurulu Başkanlığını Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başkan Yardımcılığı görevini ise Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak yürütüyor. Yaklaşık 30 milyar dolar büyüklüğe sahip olduğu tahmin edilen Varlık Fonu, kamu kuruluşu statüsünde olmadığı için Sayıştay tarafından denetlenemiyor. Fonu denetleyen resmi kurumsa yine Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak çalışan Devlet Denetleme Kurulu. Muhalefetse Varlık Fonu'nun faaliyetlerine ilişkin şeffaflık talep ediyor.
Temel tartışma şu.
Fonun meclis denetimine kapalı olmasını eleştiren CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada fonun paralel hazineye dönüştüğünü öne sürdü. Uzmanlara göre Varlık Fonu Türkiye'ye uygun bir model değil.
Ekonomiye pek bir katkısının olacağını zannetmiyorum. Zira zaten varlık fonu adı üstünde varlığınızın ya da artık değerinizin değerlendirilmesi amacıyla oluşan bir yapı. Türkiye'de artı bir değeri yok, sermaye birikimi yok. İşçi ve iş gücü piyasasına dayalı bir sermaye yapısı yok.
Son günlerde ortaya çıkan denetim raporları Varlık Fonu bünyesindeki bazı şirketlerin zararda olduğuna işaret ediyor. 2018 denetim raporlarına göre Çaykur, Varlık Fonu bünyesine alındıktan sonra 1,5 milyar lira zarar etti. Çaykur'un banka borcuysa 1 milyar 400 milyondan 3 milyar 400 milyona çıktı. Aynı dönemde Türk Hava Yolları'nın borcu %107 artarken Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın borcuysa bir yılda %349, Kayseri Şeker'in borcuysa %292,8 yükseldi.
Profesör Veysel Ulusoy'a göre Varlık Fonu'nun yakın gelecekte Türkiye ekonomisinde olumlu bir rol oynaması mümkün gözükmüyor.
Yine aynı amaçla kurulmuş. Yani örneğin bütçedeki gelir fazlasını, cari fazladaki yapıyı veya miktarı değerlendirmek, özellikle dış ticaretteki avantajdan kaynaklanan dış ticaret fazlası gelirlerin özellikle değerlendirilmesi veya sermaye piyasalarına aktarılması gündemdeyken bizde böyle bir yapının ortaya çıkması biraz düşündürücü ve garip. Zira Türkiye'nin uluslararası arenada özellikle rekabete dayalı veya dış ticaret fazlası veren bir ülke bakımından avantajlı bir yapıya sahip olduğunu söylemek olanaksız ya da söyleyemeyiz.
Geçtiğimiz günlerde ayrıntıları ortaya çıkan fona ait 2018 yılı denetim raporu da tartışmaları alevlendirdi. Rapora göre Türkiye Varlık Fonu'nun borcu bir yılda iki kat artarak 37 milyar liradan 75 milyar liraya çıktı. Toplumun Varlık Fonu'nun aldığı kararları sorgulayamadığını dile getiren ekonomist Mustafa Sönmez, milyarlarca dolarlık kamu varlığını yöneten fonun nasıl çalıştığının bilinmediğine dikkat çekiyor.
Yapılan denetimlerden Varlık Fonu'nun bir dizi zararı olduğu da ortaya çıktı. Birçok kişi ve kuruluşa kaynak aktardığı ortaya çıktı ama şimdi bu işin esas vahim noktası hiçbir şeffaflık yok. Yani Varlık Fonu'nun sitesine girdiğinizde hiçbir şey bulamazsınız. Bir bilanço, bir faaliyet raporu, hiçbir şey yok. Bu paralar nereden gelir, nereye gider bunu göremezsiniz. Burada tabii hiçbir şeffaflık olmaması kimin kurtarılacağı, neden kurtarılacağı sorularını da boşlukta bırakacak gibi görünüyor.
Türkiye Varlık Fonu, Ziraat Bankası, BOTAŞ, PTT ve Çaykur gibi kamu kuruluşlarının %100 hissesini elinde bulunduruyor.
Koronavirüsle mücadelenin sürdüğü şu günlerde Türkiye'de bilimsel araştırmalarla ilgili önemli bir karar alındı. Türkiye'de ulusal ve uluslararası mevzuata göre bugüne kadar bilimsel araştırma yapmak için etik kurul onayı yeterliydi. Ancak bundan böyle bilimsel çalışmaların yapılıp yapılamayacağına Sağlık Bakanlığı'nda kurulan Covid-19 Değerlendirme Komisyonu karar verecek.
Uzun süredir resmi verilerin gerçeği yansıtmadığını savunan hekimler şimdi bir de bilimsel çalışmaların tek elde toplanmasından kaygı duyuyor. Türk Tabipleri Birliği, Sağlık Bakanlığı'nın yetkisini aşarak bilimsel araştırmaları izne bağlaması kabul edilemez açıklaması yaptı. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi Profesör Güldiriz Erişken, İl Sağlık Müdürlüğü'nün bilimsel araştırmalara izin verecek yetkinliği yok dedi.
Covid-19 dahil çalışma yapabilmek için İl Sağlık Müdürlüğü'nden izin alınması gerektiği belirtilen yazılardı.
Bu durumda bir projenin desteklendiği ama diğer araştırıcıların araştırma yapabilmek için idari izin almak zorunluluğu olduğu böyle bir iki farklı uygulama olduğu düşünüldü ve yasaklanıyor mu bizim ya da zorlaştırılıyor mu bizim çalışmalarımız diye kaygı oluştu açıkçası meslektaşlarımızda.
Bu kaygıya neden olan Sağlık Bakanlığı Proje Destek Birimi tarafından bakanlığa gönderilen bir yazı. Yazıda Bilim Kurulu üyesi Profesör Tevfik Özlü'nün Türkiye'de Covid-19 hasta verileri konulu projesinde çalışmak isteyen hekimlerin bu izinlerden muaf tutulduğu belirtildi. DW Haber'in görüştüğü Profesör Tevfik Özlü ise herhangi bir ayrıcalığın söz konusu olmadığını belirtti.
Bizim projemiz bir klinik gözlem çalışması, müdahalesiz bir çalışma. Bu çalışma için hastalara özel bir müdahale, girişim, tedavi, tanı yöntemi uygulanmıyor. Herhangi bir bütçe, masraf oluşturulmuyor. Çalışmanın bir bütçesi de yok, sponsoru da yok. Herhangi bir destek talebinde de bulunmadık. Ne bakanlıktan ne başka bir kurumdan. Kendimiz karşılıyoruz ufak tefek giderleri, kırtasiye giderleri zaten. Onlar da çok bir şey tutmuyor. Dolayısıyla bağımsız akademik bir proje.
Profesör Özlü isteyen herkesin bakanlığa başvurup araştırma izni alabileceğini söylüyor. Sağlık Bakanlığı'nın yazısında proje direktörü olarak imzası bulunan Zahide Şenalp, araştırmalar için değerlendirme komisyonu kurulduğunu bildirdi. Düzenlemeye göre Covid-19 dahil araştırma yapmak isteyenler önce İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvuracak. Başvurular Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne iletilecek. Yeni kurulan değerlendirme komisyonu izin verirse araştırma yapılabilecek. Profesör Özlü kimsenin görev vermediğini, bağımsız bir projeyle başvurduklarını söyledi.
Etik kurul onayı ve verileri kullanabilmeniz için de resmi izin yazısı. Bizim projemiz gönüllülük esasına göre yapılan bir projedir. Araştırmacılar dilerlerse katılıyorlar, dilemezlerse katılmıyorlar.
Dünyanın her yerinde hekimler ve bilim insanları Covid-19'la ilgili çalışma yapıyor ve yöntemlerini, ara aşamaları, ulaştıkları bilgileri paylaşıyor. Profesör Güldiriz Erişken, Türkiye'de getirilen kısıtlamaların bir an önce kaldırılmasını istedi.
Bunların her dönemde özendirilmesi önemli ama özellikle bu COVID-19'a dair olan çalışmaların özendirilmesi şu an itibariyle daha da önemli.
Profesör Erişken'e göre pandemiye dair bilimsel yöntemlerle araştırma yapmak hem bu dönem için gerekli hem de gelecek için tarihe not düşmek açısından önemli.
Koronavirüs salgınından korunmanın en önemli yollarından birisi maske takmak. Ama dünya salgına hazırlıksız yakalandı. Birçok ülkede hala maske sıkıntısı çekiliyor. Türkiye bu konuda şanslı ülkelerden. Amerika Birleşik Devletleri'nin de aralarında bulunduğu birçok ülkeye sağlık malzemesi gönderdi. Ama Türkiye'de de maske zorunluluğu olmasına rağmen vatandaşlara maske dağıtımında sıkıntılar yaşanabiliyor. Maskelerin dağıtım sürecine ilişkin kararlar değişince maskeye ulaşmak da zorlaştı.
Türkiye'de eczanelerde 10 Nisan'dan bu yana 120 milyona yakın maske dağıtılmış durumda. Ancak uygulamada yaşanan bazı aksaklıklar ve eczanelerde yoğunluk olması nedeniyle yeni bir karar alındı. Buna göre kamu çalışanlarıyla SGK'lı olarak çalışanlara maskeler kurumları ve işverenleri tarafından dağıtılacak. Eczacılar Birliği Başkanı Erdoğan Çolak, SMS'le şifre gelen herkese eczanelerin yine maske vermeye devam edeceğini belirterek yeni uygulamanın farkını şöyle anlatıyor.
Bunları sağlıyoruz. Dolayısıyla yani bu yeni bir uygulama değil, daha önceden de olan ama eczaneye SMS gelmese de gelen vatandaşların gelişini biraz azaltmak için söylediğimiz bir şey. Yani size iş yeri sahibiniz de alabilir, kamuda çalışıyorsanız amiriniz de bu konuda gidip valiliklerden isteyip alabilir noktasında bir uyarı aslında.
Bu düzenleme henüz yeni getirildiği için uygulamanın nasıl olacağı tam anlamıyla kesinleşmiş değil. Maskeyi kamu kurumlarının devlet malzeme ofisi ve valiliklerden, iş yerinde 10 kişiden fazla kişi çalıştıran işletmelerin ise bulundukları ilin ticaret odalarından alması planlanıyor. Ancak bu yeni sisteminde kendi içinde bazı sorunlar taşıdığına dikkat çekiliyor.
Kamu kurum ve kuruluşlarına bu maskelerin nereden hangi silsile takip edilerek ulaştırılacağı ve bu maskelerin dağıtımının kamu kurum ve kuruluşlarına nasıl yapılacağına ilişkin herhangi bir bilgi, yazı vesaire yok. Kamu alanında biliyorsunuz genelgelerle çalışma düzenlendi. Dönüşümlü çalışmanın ve idari izinli olan arkadaşlarımızın olması söz konusu. Dolayısıyla hem dönüşümlü çalışanlar için dönüşümlü olarak işe gideceği günlerde işe gidene kadar maskeyi nereden temin edeceği, nasıl hani maske bulacağı ayrı bir soru işareti olacak bu durumda.
Peki 1,5 aydır çeşitli yöntemler denenen maske dağıtımında herkesi memnun edecek bir çözüm var mı? Çolak bu düğümün çözülebilmesi için maske satışına izin verilmesi önerisini yineliyor.
Diyoruz ki devlet versin, bu doğru bir şey çünkü maske tıbbi bir ürün, artık bir zorunluluk, bir koruyucu özelliği var. O yüzden vatandaş kullanmalı. Girdiği her kapalı alanda bu maskeyi takarak girmeli. Onun dışında da ihtiyacı olana da bir fiyat belirlesin. Desin ki üretici sen şu fiyattan fazlaya veremezsin. Eczacı sen de şu fiyattan fazlaya satamazsın desin. İhtiyacı olan vatandaşımıza da verebilirsek bu da gerçekten halk sağlığı noktasında ciddi bir katkı olur. Vatandaşın ihtiyacı da karşılanmış olur diye düşünüyoruz.
Türkiye'de salgınla mücadele için bir süre önce ücretsiz maske uygulaması başlatılmıştı. Cep telefonlarına şifre gönderiliyor ve bu şifreyle eczanelerden maske temin ediliyordu.
Almanya, Hizbullah'ın faaliyetlerini yasakladı. Yasak kararıyla Berlin, Bremen, Dortmund, Münster ve Recklinghausen'da Hizbullah'la bağlantısı olduğundan şüphe edilen cami ve derneklerle bu yerlerin yöneticilerinin evlerinde polis tarafından arama yapıldı. İçişleri Bakanlığı yasağa gerekçe olarak Hizbullah'ın İsrail Devleti'nin şiddet yoluyla yok edilmesi çağrıları yapmasını ve varoluşunu sorgulamasını gösterdi. Ayrıca Hizbullah'ın halklar arası diyalog anlayışına temel olarak karşı olduğu da belirtildi. İçişleri Bakanlığı'nın bu kararıyla Almanya'da üzerinde makineli tüfek tutan, havaya kalkmış bir kolun bulunduğu sarı Hizbullah bayraklarıyla Hizbullah'a ait her türlü sembol yasaklandı. Bunun yanı sıra Hizbullah'a ait mal varlıkları ve hesaplara el kondu. Alman hükümetinin Hizbullah'ın faaliyetlerini yasaklama kararını İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri memnuniyetle karşıladı. Hizbullah'ın askeri kanadı 2013 yılında Avrupa Birliği tarafından terör örgütleri listesine dahil edilmişti. Hizbullah, Hollanda'nın yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve İngiltere'de terör örgütleri listesinde bulunuyor. Dünyanın dört bir yanında bilim insanları COVID-19 hastalarının tedavisi için etkili tedavi ve terapiler geliştirmek için çalışıyor. Farklı hastalıkların tedavisinde etkili olmaları nedeniyle şu an kliniklerde denenen ilaç ya da maddeler var. Bunun yanı sıra koronavirüs tedavisinde denenen bir terapi daha var. İmmün plazma tedavisi. Almanya'nın Bavyera eyaletindeki Regensburg Üniversite Hastanesi'nde bu tedavi ağır hastalara umut ışığı oldu.
İyi bir amaca hizmet etmek. Maximilian Stirner plazma yani kan bağışında bulunuyor. Yanında bir bağışçı daha var. İkisi de şu an tıpçıların aradığı özelliğe sahip, antikorlara. Çünkü koronavirüs enfeksiyonunu atlattılar.
Ja, wenn man damit Menschenleben retten kann oder vielleicht die irgendeine Schmerzen lindern kann, dann ist es ja in Ordnung.
Yaşam kurtarabilecek ya da acıları dindirebilecekse o zaman buna değer.
Weil ich anderen damit helfen kann und es unfair wäre, es nicht zu tun, finde ich.
İnsanlara yardım ediyorum, bunu yapmamam adil olmaz. Regensburg Üniversitesi Kliniği doktorları koronavirüs tedavisinde antikor test çalışmalarına Şubat ayında başladı. Nisan'dan bu yana da iyileşen hastalardan plazma alıyorlar.
Die Viren werden von den Antikörpern, die diese Patienten gebildet haben, direkt attackiert und vernichtet.
Hastaların ürettiği antikorlar virüse doğrudan saldırıyor ve yok ediyor.
Deswegen ist das die einzige aktuell mögliche spezifische, virusspezifische Therapie.
Bu şu an virüse özel tek terapi yöntemi. Yaklaşık 30 hastaya plazma verildi. Bazıları orta derecede, bazıları ise ağır hasta. Yoğun bakım ünitesinde görev yapan doktorlar sonuçlardan memnun.
Wir können eingreifen, wir können den Patienten außer dass wir ihn beatmen und unterstützen, etwas tun, dass wir ihm bei der Abwehr helfen.
Böylece suni solunum desteğinin yanı sıra farklı bir şekilde müdahale edebiliyoruz. Onların bağışıklıklarını yeniden inşa etmelerine yardım edebiliyoruz.
Und wenn die Patienten noch eine Viruslast haben, also Viren in sich haben, sehen wir durchaus, dass die Viruslast abnimmt, beziehungsweise bei einem Patienten ist sich auch jetzt Völlig verschwunden.
Bunu yaptığımızda hastada virüs yükünün nasıl azaldığını gördük. Bir vakada virüs tamamen kayboldu. Plazma numunelerinin kalitesi değişiyor. Her plazma yeterli antikora sahip değil. Mikrobiyologlar en iyi numuneyi seçmek zorunda.
Die große Schwierigkeit ist, die Qualität zu beurteilen.
En büyük zorluk plazmanın kalitesinin değerlendirilmesinde, antikorların varlığının ve transfüzyon sırasında hastaya yardımcı olup olmadıklarının saptanmasında.
Welche Antikörper werden wirklich spezifisch nachgewiesen und weist man auch die Antikörper nach, die nachher den Patienten beim Plasmatransfer wirklich schützen?
Transfüzyon erken yapılırsa o zaman suni solunuma da gerek duyulmayabiliyor. Plazma bir çeşit pasif bir aşı gibi iyi bir başarı iyileşme şansı sunuyor ve şimdiye dek yan etkileri de ortaya çıkmadı.
Da wir eigentlich Patienten haben, die schon eine längere Krankheitsphase hinter sich haben, denken wir oder sehen wir auch, dass diese Plasmatherapie am erfolgversprechendsten im Augenblick ist.
Hastalarımızdan bazıları uzun süredir hasta ve plazma terapisi onlar için şu an en iyi seçenek gibi görünüyor. Bu aynı zamanda eski koronavirüs hastalarına, başkalarına yardım etme ve belki de hayat kurtarma şansı da sunuyor.
Böylece Bonn stüdyolarından sunduğumuz DW Haber'in sonuna geldik. Bültenimizde yer verdiğimiz haberlerin çok daha fazlasına Deutsche Welle Türkçe'nin internet sitesi ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Türkiye ve dünyadaki gelişmelerle yarın yine 17.25'te sizlerle olacağız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.